Yine doğanın sesine kulak vereceğimiz, birbirinden farklı manzaraları ekranlarınıza taşıyacağımız yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yeşil Ekran başlıyor. İstanbul 15 milyon aşkın nüfusuyla 131 ülkeyi geride bırakmış durumda. Bunlar resmi rakamlar. Popülasyonu bu denli yoğun bir şehrin kuşkusuz atıkları da aynı oranda artıyor. İstanbul'da günde yaklaşık 18 bin ton atık üretiliyor. Peki bu atıklar nereye gidiyor? Nasıl değerlendiriliyor? Gelin birlikte öğrenelim.
İstanbul'un evsel atıkları önce şehrin çeşitli bölgelerine yayılmış, katı atık aktarma istasyonlarında toplanıyor. Buradan dev tırlarla evsel atıklar Avrupa'nın en büyük atık yakma ve enerji üretme unvanına sahip olan bu santrale getiriliyor.
Burası bir atık bertaraf tesisi. Bu tesisin kuruluş amacı atıkları doğaya, çevreye zarar vermeden elimine etmek, imha etmek. Fakat bu tesisin ikinci bir önemli fonksiyonu daha var. Burası aynı zamanda bir enerji üretim tesisi. Ve dediğiniz gibi Avrupa'nın en büyük atık yakma tesisi burası. Niye enerji? Şunun için biz yakarak bertaraf ediyoruz atığı ve bunun karşılığında 85 megawattlık bir kurulu kapasitemiz var. Elektrik üretiyoruz burada.
Peki burada nasıl bir işlem yapılıyor tam da şu anda?
Şu anda bu arkamda görmüş olduğunuz bunker dediğimiz alanda yaklaşık 20 bin ton çöp var. Biz buraya her gün 3 bin ton çöp kabul ediyoruz ki bu aslında 3 bin ton günlük demek, yıllık 1 milyon ton çöpün buraya geldiği anlamına ve bertaraf edildiği anlamına geliyor. Çöplerimiz şehir içindeki aktarma istasyonlarından görmüş olduğunuz turuncu araçlarımızla buraya geliyor ve arkadaşlarımız en az 24 saat atığı burada bekletmek şartıyla daha sonra fırınlara alıyorlar. 3 tane fırınımız var, biner ton kapasiteli. Bu fırınlarda biz bu atığı yakıyoruz. Yaktıktan sonra da buhar türbününde dediğim gibi 85 megawattlık bir kurulu güç sayesinde elektrik üreterek ulusal şebekeye bu elektriği veriyoruz.
Düzenli depolama sahalarında oluşan metan gazı uygun tekniklerle toplanıp değerlendirilmezse hem patlayıcı hem kirletici özelliğinden dolayı insan ve çevre açısından büyük risk taşıyor.
Atıkların bu şekilde değerlendirilmesinin, geri dönüştürülmesinin çevreye nasıl bir katkısı var?
Bildiğiniz gibi evsel atıkların içinde metan gazı var. Metan gazı da karbondioksite oranla 28 kat doğaya daha zararlı bir gaz. Biz şimdi bu atıkları yılda 1 milyon ton atığı burada bertaraf ederek aslında yılda 1,5 milyon ton karbondioksitin doğaya salınmasını engellemiş oluyoruz. Bir kere böyle bir katkısı var. Bunun karşılığı nedir derseniz 1,5 milyon ton karbondioksit ne anlama gelir diye yani biraz daha somutlaştıracak olursak yıllık 750 bin arabanın, aracın aslında İstanbul trafiğinden çekilmesi anlamına geliyor.
Aslında evsel atıklar bir şehir hakkında birçok bilgi ve hikaye barındırıyor. İstanbul'un sosyal ve kültürel alışkanlıklarını göstermesinin yanında çöplerimiz atık ayrıştırmada neyi yanlış yaptığımızı da anlatıyor.
Çöpün azaldığı ya da arttığı dönemler oluyor mu peki?
Mutlaka oluyor. Aslında bir şehri anlamanın iyi yöntemlerinden bir tanesi çöp karakterizasyonu ve çöpü anlamak. Şimdi mesela pandemi döneminde biz bunu çok şiddetli şekilde gördük. Kişi başına düşen çöp miktarı İstanbul'da azaldı. Sadece çöp miktarı azalmadı, organik atık miktarı da azaldı ki şu anda toparlıyor, tekrar eski şeyine geliyor. Bunun dışında ayrıca yaz-kış farkı vardır yine İstanbul'da, diğer şehirlerde öyledir. Yani yazın olan çöp bileşeniyle kışın olan çöp bileşeni farklıdır. Ki buradaki aslında bizim operatör arkadaşlarımız çöpün o karakterine göre prosesi yönlendiriyorlar.
Peki bu arkamızda gördüğümüz çöpler İstanbul'un nasıl bir karakteri olduğunu söylüyor bize?
Yani bize biraz öz eleştiri yapmamız gerektiğini söylüyor aslında. Şöyle ki pek de kaynağında ayrıştırma yönünde henüz Türkiye olarak ilerleyemediğimizi gösteriyor. Biz buraya gelen aslında katma değerli çöpleri gördüğümüz zaman üzülüyoruz. Bu çöpler bizi üzüyor. Niye biz bunları zamanında kaynağında ayrıştırmadık ve tekrar ekonomiye kazandırmadık diye.
Avrupa'nın en büyük tesislerinden biri olan İstaç Katı Atık Bertaraf Merkezi'nde atık yakımı sonrası ortaya çıkan kül bile yeni bir geri dönüşüm işlemine tabi tutuluyor.
Biz bu külleri kül olarak bırakmıyoruz. Yaptığımız laboratuvar çalışmalarında bu küllerin içinde değerli metallerin olduğunu tespit ettik. Dolayısıyla yandaki tesisimizde aslında içinde kalan değerli metalleri ayrıştırıyoruz. Ayrıca bunun bir sonraki adımı olarak da bu külleri çimento sektöründe kullanmak için bir Ar-Ge çalışmamız var. O da bitmek üzere. Dolayısıyla o çalışma da tamamlandığında aslında bu tesisten 1 gram atık çıkmıyor olacak ve sıfır atık hayalimize kavuşmuş olacağız.
Üç farklı yöntemle elektrik enerjisi üretiliyor bu tesiste. Depolama yöntemiyle, atık yakma yöntemiyle ve organik atıkların çürütülmesi yöntemiyle çürütülme yöntemini dinleyeceğiz şimdi de sizden.
Burası bir biyogaz tesisi. Bu tesise günde 150 ton organik atık giriyor. İstanbul'un çeşitli yerlerinden organik atığı topluyoruz. Hallerden topluyoruz, pazar yerlerinden topluyoruz, endüstriyel yemek gıda üretimi yapan yerlerden topluyoruz, marketlerden topluyoruz.
Ne oluyor bu 150 ton atık? Bu 150 ton atık burada 1.4 megawatt elektriğe dönüyor aslında. Yani organik atıktan elektrik ürettiğimiz bir tesis burası. Bir örnek olması açısından şöyle bir örnek vereceğim size. Şu çöp konteynerinin içinde yaklaşık 500 kilo atık var. Şu görmüş olduğunuz yeşillikler örneğin. Biz bu çöp konteynerini bu prosese verdiğimiz zaman bir ampulü yaklaşık 1-1,5 yıl boyunca yakabilecek elektriği üretmiş oluyor.
Yurttan ve dünyadan derlediğimiz çevre turuyla devam ediyoruz.
Kuruyan göl tarım arazisi oldu. Manisa'daki Marmara Gölü son 2 yıldır artan su kaybı nedeniyle tamamen kurudu. Göl, tepeli pelikan ve karabatak gibi nesli tehlikede olan 101 türden 20 bin su kuşuna ev sahipliği yapıyordu. Ancak göldeki su çekildi, kayalıklar ortaya çıktı. Zemininde derin yarıkların oluştuğu göl, ayrıca çiftçilerce işgal edilerek tarıma açıldı. Paylaşım konusunda anlaşamayan çiftçiler arasında sık sık kavgalar çıktı. Marmara Gölü havzası su tutana kadar TİGEM'e tahsis edildi. Artık 35 bin dekarlık alanda buğday ve ayçiçeği yetiştirilecek. Doğu Anadolu'da kuraklıkla mücadele her gün yeni önlemleri beraberinde getiriyor. Kışın hem soğuk hem de fazlasıyla kurak geçtiği yerlerin başında Sivas geliyor. Kentte kuraklıkla mücadele için alınan önlemlere yenisi eklendi. Geçtiğimiz aylarda planlı su kesintilerine başlayan ilde bu kez de fazla suya ihtiyaç duyan tarım ürünlerinin ekiminde kısıtlamaya gidildi. Patates, şeker pancarı, yem bitkileri gibi aşırı su ihtiyacı olan ürünler bir süre ekilemeyecek. Kış yağışlarının gelmemesi barajlardaki doluluk oranını düşürdü. Barajları besleyen nehirlerde su seviyesi düştü. Elazığ'da Keban Barajı havzasıyla onu besleyen Murat Nehri de kuraklığın hakim olduğu yerlerden biri. Su seviyesinin yüksek olduğu yıllarda bölgeye yerleştirilen bu alanda avlanmak, yüzmek ve suya girmek yasaktır yazılı tabelayla su arasında yaklaşık 2 kilometrelik mesafe oluştu. Bornova çiçekli ormanlarında 14 yıl önce Temmuz ayında çıkan yangında 175 hektar orman alanı zarar gördü. Yangından hemen sonra alanda temizlik çalışması başlatıldı. Yanan ağaçlar temizlendi. Bölgeye 100 bin fidan dikildi. Farklı türde bitkilerden oluşan 300 kilogram tohum ekildi. Kızılçam, servi, akasya, fıstık çamı, defne ve iğde fidanları zamanla büyüdü. Bölge yeniden yangından önceki eski görünümüne kavuştu.
Avusturya'da kayak merkezleri yenilenebilir enerji dönüşümünde önemli bir rol oynamaya hazırlanıyor. Güneş ve rüzgar enerjisiyle çalışan teleferikler ve yapay kar makineleri kullanılmadıklarında ülkenin elektrik şebekesini besleyecek. İklim değişikliği ve artan sıcaklıklar etkisini Avrupa'da da hissettiriyor. Fransa ve Avusturya'da kış turizmiyle ünlü tatil yerlerine beklenenin çok altında kar yağdı. Yeterli kar yağmayınca kayak merkezlerine gelen ziyaretçi sayısı büyük ölçüde azaldı. Endonezya bataklık bir alana kurulu başkentini Borneo Adası'na taşımaya hazırlanıyor. Ancak yeni başkentin kurulacak olması Borneo Adası'nın ekolojisi için tam bir felaket olarak niteleniyor. Ada dünyanın en büyük yağmur ormanlarından birine ev sahipliği yapıyor. Dünyanın akciğerleri olarak nitelenen ve çok sayıda bölgeye has hayvan türüne ev sahipliği yapan adada ağaç kesiminin hızlanmasından endişe ediliyor.
Şimdi 5 karede dünyadan çevre manzaralarını getireceğiz ekranlarınıza.
Küresel iklim değişikliği, bilim insanları, akademisyenler ve aktivistlerin söylemlerinden sıyrılıp yakın bir gelecekte insan neslinin ve elbette yaşayan tüm varlıkların en önemli sorunu olacağını kanıtlayan manzaralar seriyor gözlerimizin önüne. Burası Kanada Ontario'da bir sahil kasabası. Şiddetli kar fırtınasının ardından buzla kaplanan bu evlerde günlerdir elektrik yok. Tabii yaşamda. Ama her olumsuzluğa rağmen kuşlar uçmaya devam ediyor. Bir yanda karın felç ettiği hayatlar, diğer yanda kara muhtaç olanlar. Burası Fransa'nın ünlü kayak merkezlerinden Peyragudes. Ocak ayı olmasına rağmen merkezin olduğu bölgeye henüz kar yağmış değil. Fotoğraftan anladığımız kadarıyla yetkililer çareyi yapay karda bulmuş.
Sibirya kaplanı hayvanlar aleminin belki de en karizmatik üyelerinden biri. Dev patileri ve uzun tüyleriyle karda yaşamak ya da avlanmak onlar için hiç sorun değil. AFP fotoğrafçısı Hector Retamal öyle doğru bir anda deklanşöre basıyor ki bize poster gibi bir kare armağan ediyor. Büyüleyici güzellikteki Kamburay ve önünden geçen bir yolcu uçağı. Kuveyt semaları. İlk bakışta olmasa da fotoğraf, bir süre baktığınızda bir kurşunun dolunayı delip geçtiğini düşündürtebilir. Beş karede dünyayı, Larnaka'nın kızıla boyanan gökyüzünde dans eden sığırcıklarıyla noktalayalım.
Yeşil Ekran'ın bu haftada sonuna geldik. Haftaya daha iyi manzaralarla karşınızda olmak umuduyla. Hoşçakalın.